Al al öyle direkt atalım.
Dur dur.
Al soruyu.
Abi bir anda çıkıyor zaten. Üç.
İki.
İki.
Yani.
Lan!
Ver, ver.
Biriktir biriktir.
Ne yapıyor lan o?
Pil atıyor. Biriktir. Pil atıyor abi.
Bak geliyor.
Biriktir biriktir.
Bak.
Film atıyor.
Pil atıyor abi. Psikopat.
Atarım. Bak filleri atarım.
Bu ne kadar çirkin. Çirkin.
Tamam muz atıyor. <laughs> Maymuna bak muz atıyor.
Kamera.
Aha nereye gitti?
Oğlum geliyor bu karı. Tut, tutturamıyorlar lan lan.
Yani ne gerek vardı onu anlamadım. Hani bu kadar
Oha.
Bak.
bu saçmalığa ne gerek vardı?
O ayvayı
Çekil çekil oradan. Çekil çekil çekil.
Var mı da?
Bir tane domates bulayım.
şey yapamıyorum ki.
Domates bir kafasına at.
En ağırı. Bak. Çocuk.
Hayvana bak.
Abi kameraya değdi. Baksana üç tane kamera vurdular.
Ayıya bak. <laughs> Armut atıyor. Ayıya bak. Armut atıyor.
Ersin koş, babama geldi.
Aa, domates.
Oha! Oha domates attı.
Domates ver domatesi. Gel şimdi buraya gel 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 gel.
Domates ver.
Git domatesleri.
Hop hop çıkma. Ne alaka?
Ya.
Ne alaka?
Ay şuraya.
Hop Sinan.
Allah.
Arsel.
Oha domates atıyor.
Aha sen atmadın mı?
Oha oha.
Ver ver iki tane domates ver.
Bak.
İki tane domates ver.
Al.
<laughs> Onur dikkat et.
Gel gel buraya gel.
Domatese gelme.
Burada abi domates çok. Oğlum domates var ellerinde. Vallahi benden günah ki domates atmadım atıyorum artık. Bak gelme gelme. Geliyor. Geliyor.
Başka yok mu başka?
Abi. Bunlar kaşındılar. Bana bir domates ver, birinin kabağı buldum domates.
Yürü yürü yürü.
Hocam da açayım ya.
Topla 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 topla.
Al sana şimdi.
Topla.
Haydi.
Domatesler nerede?
Daha kalmadı birkaç tane daha alsaydık.
Domatesler.
Bütün balon.
Ya yukarı kanki.
Oğlum gel gel. Gel gel. Hiç mal yok ya.
Kanki domates oradan gömdüm var ya kafan yarılır.
Abi var ya kafasını kıracağım.
Domates bir tane.
Geliyor.
Kafasını kıracağım onun.
Geliyor mu? Köyün delisi gibi ha.
Bir, bir alalım bir anda. Bir anda dalacağız bak. Dal dal.
Abi geliyorlar.
Aha geliyor vallahi geliyor.
Abi durma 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 durma. Durma durma.
Burada gel tepeden bir domates atan böyle gel.
Geliyorlar. Geliyorlar. Oh.
Aha deliye bak. Git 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 gel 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 gel. Gel tekrar tokat alalım gel gel.
Geliyorlar, gel gel. Açın kapıyı, açın. Bitir.
Dur dur dur. Aslında ikimiz içerisek ikimiz içerisek hadi gel.
Dedi ya.
Bak burada.
Sen oradan bas.
Tut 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 tut.
Bir, iki, üç. Hadi bak. Bir, burada.
Abi şuradan geç, yemin ederim.
İki, üç. Bir burada.
Aç. Aç, aç, aç.
Gel gel.
Ya oğlum domates attı kafama ya.
Onu yakala, onu yakala.
Hayır! Hayır yapma çok acıtıyor.
Tamam hadi.
Tut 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 tut.
Domates yok, domates yok.
Çekil. Nasıl yok?
Çık dışarı çabuk çık çık.
Çık sen. Sen işimiz bitti, çık.
Çık.
Sen gel buraya.
Çık çık çık.
Domates yok.
Gel buraya.
Akıllı ol oğlum, akıllı ol.
Çık.
Aa!
Yakaladım. Yakaladım.
Domates yok.
Abi hatırlıyor.
Domates yok, domates yok.
Getir. Getir domatesleri.
Domates yok. Biz atmadık size domates.
Ya. Abi domates çok sert ya.
Şakayı kaka yapmayın, domates yok. Onur gelsene buraya.
Gel.
Atlarım.
Meyve getir.
Atlarım.
Atlayamazsın.
Armutla dalarım size.
Geldim.
Çok mu?
Aa! Armutla dalarım.
Çok mu der?
Topladın mı?
Meyve getirin.
Armutla dalarım.
Kafanı kaldırdın ha. Bu güzelim yumurta, yumurta diyorum domatesi. Beyninin ortasına.
Domates atmadım ben.
Hayır, domates geldi bana.
Ben atmadım.
Bırakın arkadaşımı.
Onur. Onur gel buraya.
Bir tane elma ver.
Bak.
Onur.
Bak hadi.
Konuşma.
Oha oha.
Çık oradan. Çık.
Kim attı onu?
Oğlum bak.
Oğlum insanız lan, insan mı? İnsan.
Biz size hiçbir zaman bak Arsel'le konuştuk buraya gelirken, çatışmaya gelirken.
Dostuz biz.
Dur atma.
Konuşma.
Dedik ki abi domates
Senin yeleğin arkaya ne oldu?
Sen konuşma.
atmak.
Sen konuşma.
Aa!
Aa! Taşlayın arkada,
Koysana.
Sen çok ağır.
taşlayın.
Oo, aa!
Dur getirin, bekleyin, bekleyin, harcamayın, harcamayın.
Koysana Onur. Aa! Bana niye atıyorsun? Düşmanınız orada.
Şaka kalın, sen atıyorsun şimdi.
Vallahi domates nereden çıktı ya? Do- Aa!
Bak dur. Allah Allah Allah.
Domates yok, domates.
Aa, bırak onları, onları bırak.
Dur.
Domates yok.
Bırak
Yok sen dikkat et.
Gel, gel, gel.
onları, adam hapsetme.
Geç, geçeceksin buradan. Gel.
Bir de şampuan kokuyor ha.
Arsel gel kardeşim gel.
Çok terledim. Mola istiyorum.
Bak gene ben bayanlara olan centilmenliğimi gösteriyorum ve armut atıyorum. Armut.
Domates yok, domates yok.
Oha yani yani.
Bu kızın ayarı yok kanki, söyleyeyim.
Bak eline bak, domatese bak, bak bak.
Oğlum. Yemin ediyorum.
Bak.
Ya bana bir tane ayırsana.
Abi ne kadar...
At.
Abi bak domatesleri çıkartalım içinden bence. Bak hala domates yapıyor bak.
Bak domates atı, bak Onur'a bak, domates atı, gördün mü?
Haydi şaka.
Bak onlar atıyor domatesi.
Onur domatesleri çıkart kanki.
Gel.
Abi bu ne kadar? on gram.
Domates acıtıyor oğlum, acıtıyor.
O köşeden asit.
O ne ya?
Gitti domates.
Abi taş gibi taş. Kaya parçası gibi.
Domatesi çıkar abi.
Arsel atla aşağı abi.
Atma atma domates.
Tamam domates yok.
Domates yok.
Domates lügatımızdan çıkardık abi.
Domatesi çıkart.
Domatesi lügatımızdan
Siz, siz
Domatesi
çıkartıyoruz.
dışarıda o zaman domates
çıkarttı.
Bırak onu!
atmayacaktınız bize.
Patlatırım.
Bırak onu, beynim bekletini akıtırım.
Patlatırım. Gel.
Ersin koş!
Kaçın, kaçın, kaçın.
Gel. Aa, gel lan.
Size kaçmak yetişir.
Gel.
Hadi gel gel aşağı.
Size kaçmak yetişir. Konuşma, atma. Gel.
Artık koş kafama geldi.
Yakalıyorum.
Annemi çarptı.
Kanki domates aldım, domates.
Bak, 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 bak domatese dikkat.
Bir dakika atmasanıza. Yap.
Dur. At, at, at.
Hüseyin abi koş koş koş! Hüseyin abi koş!
Ya elinizde meyve yok, nereye koşuyorsunuz?
Nereye nereye gidiyorsun? Dur topla.
Kalk, pusu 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 pusu.
Topla bir şeyler.
Pusu yap.
Ben muzlara.
Abi üç sağlam
Yap domates.
Topla,
domatesim var.
Gel pusu gel.
topla.
Gel aşağı gelemezler.
Bak
Topla
Üç sağlam
pili düşmüş,
at hepsini at.
domatesim var.
pili. Pili düşmüş birinin.
Yapmak yapmamak arasındayım şu an. Yapmakla yapmamak.
Ersin koş, kafamı kırdı.
At buraya at hepsini.
Topluyorlar onlar şu an.
Allah Allah.
Yastık da var abi. Kalkan.
Senin var mı domatesin?
Var abi, üç dört tane var.
Tamam, hadi.
Şu yere at, yerde.
Buraya buraya buraya.
Ersin ben bunları yerim. Bunlar sağlam kafaya.
Bunları kalkan yapacağız kanki.
Dur, ilk ben gidiyorum, bana alsınlar, tamam mı?
Tamam hadi. Aynadan kes.
Yeah!
Abi dur, abi dur, dur, dur.
Adam mısınız lan?
Tek tek gelin lan.
Abi içeri dalalım, böyle olmaz.
Bak anlaşmamız var abi. Ne siz oraya ne biz buraya. Şey ne biz oraya.
Yok öyle, öyle yok, öyle yok.
Ne anlatıyorsun
Yok öyle.
Kanki.
anlaşıyorsun?
Konuşma lan.
Hangi anlaşma?
Aa!
Konuşma.
Ha?
Konuşma.
Aa! Domates yok.
Ya başlarım domatesi.
Dal, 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 dal. Yukarı gel, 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 gel.
Domates yok.
Yok değil, domates atıyor.
Domates yok.
Domates aldım bir sürü, gel. Ersin gel.
Domates yok.
Ersin gel, domates getirdim.
Domates, domates yok.
Ersin. Ersin gel. Gel Ersin.
Oğlum çocuğun kafasını kırdınız lan, domates yok. Domates yok. Aa! Aa!
Alın, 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 atın.
Yardım edin! Yardım edin!
Abi elli tane.
Domates yok.
Al Sinan, al, al, al.
Aa!
Dur!
Oğlum domates yok, domates.
Sinan!
Ben atmadım domates.
Nerede attın? Ben gördüm attığını arkadaşlar.
Domates buraya!
Ben gördüm attığını.
Sinan! Abi çok acı, Allah rızası için. Allah rızası için yapmayın.
Tamam. Tamam, Allah rızası dedi. Allah rızası dedi.
Abi.
Mola.
Abi. Durun durun durun.
Buna.
Durun. Abi durun durun.
Aa!
Abi.
Aa!
Abi kaya gibi abi.
Lan hey!
Dur. Siz misiniz bize şey
Vicdansızlar ya.
Aa!
yapan? Ha?
Abi domatesi vuramıyorum da diyor, Allah rızası için diyor.
Abi domates çok acı.
Domates değil.
Çok acıtıyor abi, yapmayın.
Ayıp bu yaptığınız ayıp! Yeter lan!
Onur kalk.
Oğlum kalk!
Ne kadar çalışıyor abi?
Havucu da.
Kafayı yiyoruz abi.
Aa! Aa!
Abi bir domates stoklamışım.
Aa! Ulan! Yeter! Yeter lan!
Konuşma, konuşma.
Duvardan seke seke güzel oluyor.
Ersin koş.
Abi durun, atmayın abi, atmayın.
Abi gitme.
Atmayın abi.
Ya burada bitirelim.
Pes edin, pes. Bak elinde.
Allah'ınızı var ya! Atsana oğlum, ne yapıyorsun?
Abi bunu mu atacağım Allah aşkına?
Oğlum var ya, aleme bak ya.
Artık pes edin.
Bu ne yapıyor ya?
Abi baksana kaç bir mont giymiş ya.
Tamam, bitti artık.
Abi siz yalnız var ya, haince savaştınız.
Devam ederseniz fena devam ederiz bak.
Haince savaştınız. Bak abi abi.
Hayır!
Dokunma bana.
Hayır!
Gel buraya. İşte sen sen bırak elindeki, bırak. Domates alacağım, bırak.
Oğlum çek, çekecek orası.
Bırak. Git aşağı, in aşağı.
Gel.
İn aşağı.
Gel.
Pislik.
Çıkma oraya.
Hayır!
Sen var ya. Sen dur şimdi.
Ah! Ah!
Oğlum bunlar ne böyle gavur gibi
Oğlum.
Tamam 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 gel gel tamam
atıyor ya?
Ya Yunan askeri gibi hissettim
gel gel. Gel durma durma.
Bir dakika.
kendimi.
Bak Rezan abi bak.
Ben şimdi bunları...
Üçümüz birbirimizi savunuruz. Altı eliz, onlar dört eliz, altı eliz.
Şunları bir Hüseyin'in kafasına bir tane atmak lazım abi.
Tamam.
Çevir çevir.
Bir tane sağlam.
Bunların hepsi... Hayır, bunların hepsini dolduracağız şimdi.
Abi dalalım dalalım dalalım. Dur dur. Hüseyin abi doldur.
Şuradan domates vardı ya.
Domates yok ki.
Gel gel bende var bende var.
Dur.
Gel gel al al. Bir tane domates al, bir tane al. Tamam. Gel dalıyoruz Hüseyin abi.
Dur dur dur.
Toplayın.
Şurada bir tane daha var, dur.
Oh.
Ha geliyor geliyor.
Gel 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 dal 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 dal.
Oğlum ellerinde sadece domates var ha.
Şşt, al, al. Abi on tane domatesim var.
Ver.
Ah! Oğlum on diyor, on diyor.
Dur.
Gel kaçma be. Kaçarsan gaza gelirler.
Abi domates
Kaçma abi.
Kanki hepsini topladılar.
diyorum abi ya.
Giyinelim abi.
Hepsini topladılar.
Abi baksana domateslere, adamın kafasını kırar bu.
Arsel sağlam giyin.
Ha?
Sağlam.
Tamam bitti dur dur dur.
Şimdi gösteririm ben size.
Dur şurada domates var daha.
Ne o? Nasıl atıyor biliyor musun?
Oğlum söyleyelim Hüseyin abi de alalım.
Ha?
Tamam gel gel.
Aldın mı?
Tamam gel gel. Tadına mı bırakalım?
Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle atışları bak burada tutuyorum. Yanınızda duracağım, siz alıp alıp atacaksınız, tamam mı?
Abi tamam ya. Öldüm bak. Rezan tatlandırıcı nerede?
He?
Tatlandırıcı.
Abi çok acıyor.
Aç evde.
Deli gibi bak.
Abi şu dördünü de atayım ya.
Ağaç oğlum bak her tarafım baksana nasıl kesildi, mosmor oldu ya.
Her yerim abi.
Şu dördünü de atayım, bak stok yaptım ya.
Siz abi siz şakalaşmayı da bilmiyorsunuz ya. Bir yerinize geldi mi size?
Her yeri Her yeri sıkmış.
Ayıp ediyorsunuz ya.
Yemin ediyorum var ya bak Allah yukarıda. Domatesleri böyle yukarıdan yukarıdan tüm gitmesin diye size.
Gökçen.
Rezan'a
Bak eline bak.
Bak bak
falan attım.
Eline bak, eline bak.
ama bunlar var.
Bir ara Rezan'a attım ama o mu yaptım. Rezan'a böyle yaptım ben. Kaç dedi?
Abi bunların elinin ayarı yok ya.
Ama siz abi hunharca kafamıza
Yok abi.
Çok terlemişsin yalnız.
kafamıza abi on kilo domatesleri böyle atıyorsunuz ya.
Biz orada sohbet ederken içine ettiniz.
Sizin elinizin ayarı yok abi. Daha da sizinle bir şey oynamıyorum.
Ya
Giymişsin abi kaskıyı montu. Atsanıza konuşlarını.
la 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 la.
Terledim ya.
E bunlar ne olacak?
Abi sen zahmet altı tane domatesim var.
Eee.
Yani nereye isabet ettireceğimi sen de biliyorsun hadi.
Vallahi şişe atarım ha.
Yani bence hiç kaçırma ya.
Ben bunları boşuna mı topladım şimdi?
Vallahi yapacaksak yapalım ama belirli bir sınır olsun.
Yok.
Abi sınırı gasp ediyorsunuz.
Ya da domatesleri çıkartalım abi, onu öyle ya.
Ben bilmem. Benim göbeğimde portakal var.
Gelen yeri çürütüyor ya.
Bak olay ne biliyor musunuz abi? Şuraya bir tane çizgi var, tamam mı? Siz burada.
Bence ne yap? Hayır, ne yapalım biliyor musun? Bak orası bak. Burası bizim alanımız.
Tamam.
Tamam bak buradayız. Tamam mı?
Tamam.
Buradan böyle atacağız.
Tamam.
Siz karşı kalede olacaksınız. Kalelerimiz olacak böyle.
Tamam, bütün meyveleri getiriyorum ben şimdi.
Ama domatesler hariç abi.
Abi domates
Bence tad-
Kafayı yerim.
yok yok eğer e,
tadında bırakalım.
Bence tadında bırakalım.
abi eğer yok
Ben
Bence tadında bırakalım.
yok.
domates atarım.
Abi ben de atarım.
Tamam.
Tamam, sana olan bütün oyuncumu çıkaracağım birazdan, bekle.
Tamam. Tamam.
Ama bir sınır var bak, bak bu mesafede atmak sağlıksız abi.
Ya diyorum ki işte
Bu mesafede atmadık ki hiç.
Bak.
kaleden kaleye atacağız.
Tamam da kanki.
Şurada.
Yalnızca üçe ikiyiz biz.
Hay Sinan.
Farkındaysan.
Rezen gelsin bize. O ikisi.
Tamam. Biz ikimiz olalım.
Abi ben tadında bırakalım.
Tamam. Niye yemiyorum abi?
E yarın oynarız o zaman.
Tabii kalabalık.
<laughs> Fark etmez Sinan, biz ikimiz olalım.
Abi bak.
Abi biz niye adamımızı verelim onlara?
Bir şey diyeceğim abi.
Gerçi doğru.
Biz de başladık.
Düş bir de düşman bizim adamımızın üstüne çullanırlar.
Yani.
Tamam o zaman domateslerin hepsini bize verin. Siz üçünüz
Ee,
Hayır canım.
olun.
Abi yarın akşam zaten dördümüzden biri bu evde olmayacak. Bari son kez bir oynayalım yani.
ben bilmem. Ben domates atarım aga.
Domateslere bak ya, seradan mı topladın?
Tamam. Domatesleri nereden topladım?
At abi.
Uzak ulaşın.
Benim montumlar beni koruyor.
Pardon.
Kendi beni şey yapıyor. Hadi beş dakika verin bize, meyve toplayacağız.
Sen benim montu nereden aldın ya?
Arsel gel abi.
Oğlum bütün domatesleri almışlar, ne topluyorsun ya?
Gel top bulacağız abi, bulacağız, rahat ol.
Benim hazır.
Abi benim de altı tane aldım. Üç, üçer üçer.
Vallahi kafasını yaracağım abi, rahat ol.
Benim hazır.
Yar abi.
Kanki domates kalmadı ki, baksana başkana.
Gel gel.
Şeyden, Çanakkale'den gitmiş toplamış.
Of of.
Oğlum ne kadar havuç var, ağır şey hafif olan.